Gencolar merhaba. Lejyoner Tips'e tekrardan hoş geldiniz. Bugün 23 Haziran'ı size analizlerini yapacağım. Bugün yine sizin için her zamanki mentalitemizde devam ediyorum arkadaşlar. Tek kasa, tek kombin şeklinde. Bugün güzel bir kasa maçı bulduğumu düşünüyorum size. Zaten Euro 2020'den gideceğiz gene. Neden Euro 2020'den gidiyorum arkadaşlar? Daha küçük maçlar da var, oynanabilir maçlar da var aslında ama golvar.com'un, golvar115.com'un güzel oranları var. Euro 2020'ye özel oranları var. Ben bunlardan değerlendiriyorum. Yani baktığınızda mesela bugün Almanya'ya bir bahis vereceğim size. Farklı sitelerde 1.10, 1.09 şeyler veriyorlar. Bize 1.30 gibi oran falan veriyor. Gayet iyi oranlar veriyor. Ben bu yüzden açıkçası arkadaşlar bu dönemde Golvar 115'ten Euro 2020 özel maçlarını değerlendiriyorum. Oranları güzel olduğu için güzel de kazana kazana gidiyoruz. Daha arkadaşlar bugünkü tercihlerimiz belli olmadığı için herhangi bir şey diyemiyorum. Bu yüzden ben bugünkü tercihleri de bakalım oynandıktan sonra bakarız ne oldu ne bitti diye. Onlara bakmak hızını hemen ben bugünkü tercihlerimi yapacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra videoyu bitireceğim, analizlerimi anlatacağım. Arkadaşlar Almanya Macaristan maçında ilk olarak Almanya'yı önünüze alayım. Ben Almanya'yı kasa maçı olarak alacağım arkadaşlar. Maç sonucu 1'e. Yani Macaristan'a baktığınızda ters bir takım. Ben ne yapacağını edeceği belli olmuyor ama Fransa'ya karşı tersliği tuttu. Ben Fransa'yı arkadaşlar hiçbir zaman beğenmedim. Özellikle hani sürekli izliyoruz. Ya Fransa'nın oyuncularına baktığınızda izlenesi oyuncular var. Ama ben teknik direktörün bu oyun anlayışını beğenmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden sıkıntılı bir maç yaşadı Fransa Macaristan karşısında ama ben bu karşılaşmada Almanya'nın bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü kazanmaktan başka çaresi yok. Ben burada karşı teklif alacağım arkadaşlar. Karşı teklifte 1.23 oran veriyor bize. Hemen karşı teklifini alalım ve ben bu maçıma 1000 lira basayım arkadaşlar. Tam bir kasa maçı, gerçekten müthiş bir maç. Yani gerçekten Almanya'nın kazanmaktan başka çaresi yok. Bence de kazanacaktır arkadaşlar. Yani tamam berabere kalsa da onlara yarıyor ama kazanır ya. Hani Macaristan'a baktığınızda o kadar iyi bir takım değil aslında. Hani evet Fransa'ya dediğim gibi sıkıntı çıkarttı ama Fransa'nın kötülüğünden çıkarttı. Almanya Portekiz maçını izlediniz. Bam bam vurdu kafasına. Bu karşılaşmada da o kadar fazla gollü gol beklemesem de yine goller olacaktır bu karşılaşmada ve Almanya yenecektir. Daha sonra arkadaşlar bu birazcık daha sürpriz bir kombin olacak. Yani sürpriz kombin derken sürpriz değil aslında ama hafif bir şey olacak Portekiz maçından dolayı. Portekiz Fransa maçında arkadaşlar ben Portekiz'in kesinlikle gol atacağını düşünüyorum açıkçası. Baktığınızda Almanya maçında bile o kadar ezilen Portekiz'in illa bir tane gol bulduğunu gördük. Hani Macaristan karşısında da Baktığımızda son dakikalara doğru 3 tane gol atmıştı. Almanya'ya karşı goller buldu. 2 tane gol buldu. Ben bu karşılaşmada da Portekiz'in Fransa'ya karşı goller bulacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Portekiz'in de ya kazanmaya ihtiyacı var ya da beraberliğe ihtiyacı var. En kötü beraberliğe ihtiyacı var. Ben bu karşılaşmayın arkadaşlar berabere biteceğini düşünüyorum. Ne kadar berabere biteceğini düşünsem de onun bahse girmiyorum tabii ki de. Sadece Portekiz gol atara gireceğim. Portekiz'in gol atacağını ben inanıyorum arkadaşlar. Siz de istiyorsanız bu şekilde oynayabilirsiniz. Gerçekten Portekiz bu aşamadan çıkmak istiyor. Yani gruplardan çıkmak istiyor ve ben başaracağına da inanıyorum. Çünkü gerçekten Fransa gerçekten böyle hani sağlam oyunculardan kurulu ama dediğim gibi ben oyun anlayışını sevmiyorum. Bakalım Portekiz maçında neler yapacak ama Portekiz gol atacaktır diye düşünüyorum ben. İspanya maçına gelelim. İspanya maçında farklı bir tercihe gideceğim arkadaşlar. Normalde pek gitmemiştim bu YouTube'a başladığımdan beri ama çok fazla kullandığım tercihlerden bir tanesi. Nesne'de falan bu tercihi pek kullanmıyorum ama bu tarz sitelerde çok kullanıyorum ben bu tercihi. Hemen bulayım tercihi birazcık aşağılarda. Çok şey bir böyle nasıl desem ideal bir tercih arkadaşlar. Ben ilk yarıda açıkçası 3 tane gol çıkacağını düşünmüyorum bu karşılaşmada. Yani İspanya'ya baktığınızda zaten böyle Morata geliyor bilmem ne gidiyor falan böyle gol atamıyorlar. Hiç gol çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Hatta 1.5 alt çıkacağını düşünüyorum ama yani ben fazla riske atmak istemiyorum bu kuponu. Hani Slovakya'da sağlam defans yapan böyle gol yemeyen takımlardan bir tanesi. Bu karşılaşmada İspanya'ya karşı sağlam bir defans yapacaktır diye düşünüyorum ve gol yemeyeceğini düşünüyorum ben pek. En kötü ilk yarıda 3 tane gol çıkmayacağını düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu kupona da Portekiz'in hani Portekiz maçının birazcık daha şey olduğu için hafif bir sürprizli olduğu için fazla basmayacağım. Ya fazla basmayacağım derken 750 lira basacağım arkadaşlar. Baktığınızda güzel bir kazanç elde ediyoruz. Totalde bu şeyden bize 500 lira gibi bir kazanç veriyor. Diğer şeyden de yaklaşık 250 lira gibi bir kazancımız oluyor arkadaşlar. Totalde baktığınızda bugün için biz 750 lira kazanmış oluyoruz eğer bahislerimiz gelirse diyorum. Bizi değerlendirdiğiniz için, Lejyoner Tips'i değerlendirdiğiniz ve izlediğiniz için gerçekten arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.